Farmart M K dört, daha önce M K dört kutu açılımı yapmıştık. Ve tarlada test etmiştik. Hafifliğiyle, yani Ar Ge yapılanmış, yenilenmiş, büyük bir e-, emek verilmiş. Yani pes edip yarı yolda bırakmamışlar. Ot toplamaması için koruma yerleri yapmışlar. Civatalar da kalın zaten. Tomunlar da fiberli. Gövdeyi plastik yapmışlar. Gövdeyi böylece daha hafif oluyor. M K dörtten sonra ise M K iki var. Yani bıçak sayısı iki sıra olan M K iki. Mısırların arasını bununla daha kolay geçebilirsiniz. Değil mi? Daha kolay mısır çapalarken, mısır arası çapalarken bence bu çok daha uygun. Denemedim, belki bunu da deneriz. Bunun mısır çapa arası. Evet. İşte burada kurulum yaparken resimleri var, resimleri. Bir şeyleri girdiriliyor aralarına. Burçlar iki şey, şu orta çukur kısmı şuradaki pula iyice geçmesi için, sağa sola balans yapması için araya geçiyor. üç somunlu takıyor, dört. Bu tarafı plastiğe takıyorsunuz, beş. Anahtarları tutup sıkıyorsunuz. İki tane anahtar var gördüğünüz gibi. Burada da var, burada var, burada var. on, on bir sırasıyla resimlerini göstermişler. Evet, belki mısırlar, sık aralı mısırlar için bunlar daha uygun olabilir. Birçok kişi bunları soruyorlar. Tabii testlere de devam edeceğiz, kullanmalara devam edeceğiz. Tarlalarımızda çapa yapacağız. Hayırlısı bakalım. Bu daha geniş tarıyor, bu ise ince tarıyor. Belki fındık aralarına, fındıkların aralarına girip çapa yapabilir, dalları koparabilir. İşte çapa bıçakları. İlk defa ikiliyi görüyorum, ilk defa. Klasörlüğü de var. Ağırlığına da bakalım ne kadarmış ağırlığı. Şimdi önce dört bıçaklıyı tartalım. Böyle iki kilo yüz altmış sekiz gram. Diğerine bakalım. bir kilo dört yüz yirmi gram. Arada bayağı ağırlık farkı var. Bu bayağı daha hafif fındıkların arası, belki güzel çapa yapar bu. Fındıkların arası için çok uygun bence. Gerçekten hem mısır arası hem de fındık arası çapa yapabilirsiniz. Yani toprağı iyice kadır kadır kadır. Bu da Evet, bir de eskisini tartalım. Eskisini. Eskisi iki yedi yüz elli sekiz, yedi yüz elli sekiz ama bunu tartarken şeyi de saplarını da tartalım. Saplarını iki yedi yüz elli sekiz. Bu iki üç yüz seksen iki bayağı hafifletmişler. Daha önce de dediğim gibi bunda iğne yoktu. İğneler yoktu. Buna video yapmıştım, paylaşmıştım. Bu araya ot giriyor, bakın ot giriyor ama böyle bir sıkıntı tarlada yaşamadık ama topraklı tarlada kullandığım için ot sıkışması olmamıştı. Şimdikilerde ne yapmışlar? Bakın koruma yapmışlar. Koruma, siyah kapakları görüyorsunuz. Kapakları ot dolanmasın diye yapmışlar. Artı bunda bir sıkıntı da yağ, yağlamaya yeri yoktu. Yağlamaya yeri, gres koymaya, bunları ben açmıştım. Şimdi kendileri yağlama yeri yapmışlar. Hatta daha hafifletmişler parçayı plastikten yapıp cıvatalarda alttan açılır yapmışlar. Alt açılır. Bunda başka ne sıkıntı vardı? Buralardan toz alıyordu içine. Toz alınınca bir tür zarar veriyordu ama halen aktif çalışıyor. Halen bayağı bir çapa yapmıştık. Artık bunu motorlu tırpanda kullanacağım. İşte hala takılı, bayağı bir kullanacağım. Belki fındık diplerinde otla, otları kazıyabiliriz. Otları onu da deneriz. Devam ederiz. Bir de burada bu ürünü soranlar oluyor genelde, fiyat falan soranlar oluyor. Bunun için bakayım. Telefon numarası. Telefon numarası beş yüz elli dört beş yüz elli dört altı yüz doksan yedi doksan üç elli beş beş yüz elli dört altı yüz doksan yedi doksan üç elli beşi arayarak fiyat bilgisi alabilirsiniz. İşte M K iki yani iki sıra bıçaklı olanı, M K dört ise dört sıra bıçaklı olanı, yeni modeller tamamen R G yapılmış. Adamlar işini kolaylaştırmak için elbette çok uğraşıyorlar. Motorlu tırbana zarar veriyor mu derseniz ben elbette daha ağırından motorlu tırbana denedim. Arada taş takılması da olmuştur. Çok nadir de olsa ya aralarına takılıyor ama motorlu tırbana herhangi bir zarar vermemiştir. Rahatlıkla yapmıştır. Ama bu da çok mantıklı bence. Hani bunların fındık aralarında da denemiştim. Bu daha iyi, daha dar alanlara girebilir, daha dar alanları çapa yapabilir. Fındık arası olsun, ot olsun. Neyse, belki bunu da deneriz bunda. Mümkün olduğunca deneriz. Çapa işlerim de olacak tabi, tarla işlerim de olacak. Bunu da buraya koyalım.
Bunun e, şey kurulum videosu da var. M K dördün kurulum videosu kanalımda bulabilirsiniz. Veya yorum kısmına linkini atarım. Linklerini diğer videoların linklerinden izleyebilirsiniz. Videolarını izleyebilirsiniz. Reels'i de var. Ama kurulum videosundan sonra çapa yaparken izlediğiniz videoyu son kısımlarını izleyin. Çünkü makineyi bilen, makineyi daha önce kullanmış olan bir kişi daha güzel kullanıyor. İlk defa kullanan benim elemanlar toplama videosu yapmıştı ustalar. Onlar kullanmayı bilmedikleri için acemi gibi kullanıyorlar. Ben ise bildiğim için ustaca kullanmıştım. Neyse, Farmart M K iki, M K dört kutu açılımını yaptık. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.